Ve ben buradan bir şeyi bugün özellikle hatırlatmak istiyorum. Bizler özellikle Müslümanlar olarak ubudiyet anlayışımızı gözden geçirmek zorundayız. Biz Allah'tan başka mabut tanımıyoruz. Bunu bileceğiz. Faniler bize mabud olamaz. Bileceğiz ki bu insan kul mudur? Bunun da yanlışları vardır. Hataları vardır. Cumhurbaşkanının da hatası vardır. Tayyip Erdoğan'ın da hatası vardır. Meclis başkanının da hatası vardır. Bunları göreceğiz, bunları bileceğiz. Hiçbir insan la yüsel değildir. Sorgulanamaz değildir. Hepimiz de sorgulanabileceğimizi bilmemiz lazım. Onun için kendimizi gözden geçirmeye mecburuz. Hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekmeye mecburuz. Gençler, unutmayalım ki bir hesap günü var. Orada hep hesaba çekileceğiz. Ama o güne gelmeden burada kendimizi hesaba çekelim. Biz milletin emanetine göz dikenlere müsamaha göstermeyiz. Yetimin hakkına el uzatanlara hoşgörü göstermeyiz. Allah'a hamdolsun harama el uzatanlardan olmadık. Ama yetmez, harama el uzatılmasına izin vermeyiz. Göz yummayız. Bunun karşısında sessiz kalmayız. Tabii şu anda aramızda değil. Belki televizyondan izliyor. Sevgili muhterem hocamız Bekir Topaloğlu'nun hatırasında bir hatıra var ki anlamlı. Onu burada sizlerle paylaşmak istiyorum. 1955 yılında İstanbul İmam Hatip Okulu Vefa'da ahşap bir binada hizmet veriyordu. Biz tabii orada okumadık ama ben orada İmam Hatip'e hazırlık kursuna gittim. Bir gün matematik öğretmeni Rasim Hoca öğrencileri topluyor. Diyor ki öğrencilere, çocuklar, öğretmenler kurulu olarak toplandık ve sizleri tebrik etmeye karar verdik. Gençler, şu okul bahçesinin dışından bahçeye sarkan meyve ağaçlarına günlerdir el sürmediniz. Bir tanesini bile koparmadınız. Yaklaşık 400 öğrenciden biriniz bile her gün altında oynadığınız halde o ağaçtaki elmalara dokunmadınız. Evet, sizi bunun için tebrik ediyoruz diyor.
İmam Hatip öğrencisi işte budur. İmam Hatip nesli işte budur.